Evet arkadaşlar merhaba. Tarih öncesi dönemin tamamını bitireceğiz. Bakalım. Tarih öncesi dönem ne demektir arkadaşlar? Yazısız dönem olarak nitelendirilir. Bu dönemi isimlendirilmesinde veya adlandırılmasında kullanılan araç ve gereçler baz alınmıştır. Yazının olmadığı için ben Urfa'da kazı yapıyor Göbekli Tepe'de. Adam sallıyorum ne buldu? Taş. Eski taşlar. Ne dedi bu döneme? Taş devri dedi. Demek ki dönemin isimlendirilmesinde ne baz alınmıştır? Kullanılan araç ve gereçler baz alınmıştır. Sorudur, dikkat edelim. Tarih öncesi yazısız olduğu için bu dönemin isimlendirmesinde tarihçiler neyi baz almış? O dönemde en fazla kullanılan araç ve gereç neyse o dönemle nitelendirilmiş. Örneğin kazı yapıyor. Bakır yoğunluktan çıktığı için o döneme ne denilecek? Bakır devri denilecek. Gelelim Paleolitik, kaba taş devri en eski devirdir arkadaşlar. En eski olduğu için insanların en uzun yaşadığı dönemdir. Süresi olarak. İnsan süresinin en uzun yaşadığı dönem hangisidir? Paleolitik. Neden burası en uzun dönem oldu? Yani insanların en uzun yaşadığı dönem niye Paleolitik, kaba taş? Çünkü insanlar arasında etkileşim yok. Etkileşim olmadığı için bu dönem uzun sürecek. Etkileşim dönemler arasındaki zamanın kısıtlanmasına neden olur. Bu dönemdeki insanlar mağaralarda ve ağaç kabuğunda yaşarlar arkadaşlar. Geçimlerini ne diye sağlarlar? Avcılık ve toplayıcılık yaparlar. Şimdi bunlar geçimlerini avcılık ve toplayıcılık olarak sağladıkları için Cenab, bunlar üretici midir, tüketici midir?
Tüketici.
Evet, güzel. Tüketici bir toplum yapısı olduğunu gösterir. Niye? Çünkü ben avlıyorum ve tüketiyorum. Eğer tarım yapsaydı ne diyecektik? Üretici. Çünkü ekip biçiyorsun, üretip tüketiyorsun. Ama bunlar doğada var olanı avlayıp tükettiği için arkadaşlar bunlar tüketici toplum özelliğini gösterir. Şu yoruma dikkat edelim. Yorum. Avcılık varsa toplayıcılık, yani avladığımı topladığım için tüketici. Avcılık hayvancılıkla uğraştığını gösterir mi? Hayvancılık varsa biz ne diyoruz? Göçebe bir yaşam tarzını gösterir mi? Evet, bölgede avlama yaptı, yaptı, bölgede hayvan kalmadı. Ne yapacak? Başka alanlara göç edecek. Göçebe yaşam tarzını gösterir. Üretici değil de tüketicidirler. Eğer paragrafta sana tarım deseydi, tarımı andıran bir şey saman deseydi veya saban deseydi, tarım aletlerinden bahsetseydi o zaman üretici toplum olurdu ki o Neolitik dönemde vardır arkadaşlar. Bu dönemde araç gereç yapımlarına baktığımız zaman genelde sivri kemik ve bıçak taşlardan aletler yapmışlardır. Bunu da üretmek amacıyla değil. Amaç ne burada? Mesela kemikten mızraklar diyelim, sallıyorum. Kemikten bıçaklar, kemikten mızraklar yaptılar veya kemikten aletler. Bunlar arkadaşlar savaşçı bir toplum mudur?
Savaşçı mıdır değil midir?
Savaşçıdır.
Savaşçı değildir. Neden? Çünkü biz ne demiştik? Gençler kemikten veya taştansa bunlar savunma amaçlıdır. Bunların yapma amacı ya savunmadır ya da avcılıktır arkadaşlar. Ya hayvan avlamak için yapıyorum ya kendimi vahşi hayvanlardan savunmak için avcılık. Çünkü bu dönemde etkileşim yok. Kimle savaşacaksın? Etkileşim olmadığı için olamaz arkadaşlar. Bir de bir kod vereyim size. Kemikten, taştan aletler, bıçak, mızrak varsa arkadaşlar bunlar savunma amaçlıdır. Ancak demirden derse sana savaşçı bir toplum olur. Anlaşıldı mı? Bana demirden demiyor. Kemikten diyor. Kemiktense arkadaşlar bunlar savunma amaçlıdır, avcılık amaçlıdır. Bu dönemin sonlarında ne bulundu? Ateş. Ateşi ne diye kullanacaklar? Vahşi hayvanlardan korunmak için değil mi? Bundan önce eti pişirmeden tüketen toplum ne yapacak? Artık et pişirilerek tüketilecek. İnsanlar dedik mağaralarda ve ağaç kabuğunda yaşarlar. Mağaralarda ilk resim yapacaklar arkadaşlar. Şimdi bu resim yapması ne dedik biz? Tarih öncesi yazısız dönem. Bunların resim yapması yazıyı kullandığı anlamına mı gelir? Hayır. Resim görseldir arkadaşlar. Resim yapmasının yorumuna ne diyeceğiz? İlk sanat arkadaşlar. Sanatla uğraştıklarını gösterir. İlk sanatı bize gösterir. Şimdi Paleolitik dönemde önemli olan arkadaşlar avcılık ve toplayıcılık. Klan adı verilen ilk aile yapısına yine bu dönemde rastlanır. Ne adı verilen? Klan adı verilen ilk aile yapısına. Erkekler avlayıcı, kadınlar toplayıcıdır. İlk cinsiyet ayrımcılığı burada görülür arkadaşlar. Kemikten taşlar yapır, savunma amaçlı ve taştan kendilerine savunma amacıyla ya da avcılık amacıyla yapmışlardır. Ateş ilk kez bu dönemin sonlarında rastlanacak arkadaşlar. Ne için kullanacaklar? Vahşi hayvanlardan kendilerini korunma için, ısınma için ve et pişirme için kullanılacak. Resim yaptılar. İlk sanatı bize gösterir arkadaşlar. Niye en eski dönem? Çünkü etkileşim yok. Bu dönemdeki insan farklı toplumlarla etkileşime geçemiyor. Birazdan bir notumuzu yazarız. Bu notu unutmayın. Tarih öncesi dönemin isimlendirilmesinde yazı olmadığı için ne baz alınmış? Kullanılan çok güzel. Araç ve gereçler. Araç ve gereçler. Adam kazı yapıyor, en fazla tunçtan neye rastlansın? Heykellere rastlıyor. Deyip tunçtan demire, tunçtan aletlere rastlanıyor ve bu döneme tunç devri diyor arkadaşlar. Mezolitik döneme gelelim. Yontma taş devri arkadaşlar. Mikrolit adı verilen çakmak taşların yoğunlukta olduğu dönemdir bu dönemde. Bu dönemin gençler sonlarında buzulların erimesiyle yeni yaşam alanları ortaya çıkacak. Bu yeni yaşam alanlarına ne yapılacak? Göç edilecek. Farklı alanlara geçiyor mu? Evet, bakın göç bir etkileşim aracıdır. Yavaş yavaş etkileşime geçecek. Yavaş yavaş etkileşim ve göç oluyorsa buradaki zaman dilimi kısallanacak mı? Bu dönemin yaşandığı süre yavaş yavaş kısalacak arkadaşlar. Bu da geldikçe daha da hızlanacak. Günümüzde etkileşim aracı çok fazla. Yazı var değil mi? Yazı en fazla hızlandıran dönem olacak. Mektup var, sonra iletişim araçları var.
Bu dönemde yontma denilmesinin nedeni taşlar yontularak işlendiği için yontma taş devri denilmiştir arkadaşlar. Şu buzullar önemli. Buzulların erimesi, mikrolit adı verilen çakmak taşlarının yoğunlukta olunması, obsidyen taşı yine bu dönemde arkadaşlar. Burayı unutmayalım. Yok, Mezolitik dönemi de bitirdik. Silgi neredeydi? Şurada. Paleolitik dönem bitirdik. Şimdi en önemli olan, genelde görsel sorular hazırlanırken TYT kısmında bazı görsel sorular var. İşte o görsel sorular şu Neolitik döneme bakılarak hazırlanmıştır arkadaşlar. Dikkat edin görsel sorularımıza. Ne yapıyorlar? Şurada bize bir resim veriyor. Burada bir çitler var değil mi? Şurada ne var? Bir ev yapıyor. Şöyle bir ev yapmış değil mi? Şurada tarımla uğraşan bir aile var. Burada öküz var. Öküz ne yapıyor? Kendi çıkarı için tarım ile uğraştığı için öküz de ne yapıyor? Tarım alanları sürülecek arkadaşlar. Şunun yorumu senden isteniyor. Şimdi o dönem genelde Neolitik denilen cilalı taş devri, en son sorular genelde yeni taş devri diye de sorulur. Yeni taş devri olarak hazırlanan dönemdir. Çünkü bu dönemde arkadaşlar ilk kez ne bulundu? İlk kez saban bulundu. Demek ki ilk ne bulunmuş?
Sabah.
İlk saban. Sonra saban neyi gösterirdi bize? Tarımı.
Tarım.
Tarım olduğu için ilk tarım, ilk köy. Neresi ilk köy? Diyarbakır, Çayönü değil mi? İlk köy. Sonra ilk şehir yine bu dönemde. İlk şehir. Şimdi ben tarım yapıyorsam bu toplum üretici midir?
Evet.
Evet, üretici bir toplum değil mi? Saban olduğu için ne oldu? Tarım. Tarım yaptığı için sen tarımla uğraştığın zaman göç edebilir misin?
Hayır.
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 Tarımla uğraştığın bir toplum yerleşik hayat özelliğini gösterir. Burası yerleşik hayat mı? Evet.
Evet.
Niye? Çünkü köy de yerleşik hayat özelliğini gösterir. Arkadaşım şehir de yerleşik hayat özelliğini gösterir. Anlaşıldı mı? Resimde bir köy mü var veya bir ev mi var? Orada yerleşik hayat vardır. Birileri tarımla mı uğraşıyor? Elinde saban tarımla uğraşıyor değil mi? Burada da yerleşik hayat özelliği var. Yerleşik hayat özelliği var. Tarımla uğraşıyor. Öyleyse üretici bir toplum yapısıdır değil mi? Evet, üretici bir toplum. Ben ne yaptım? Tarım ürettim. Artı ürün oluşur mu arkadaşım? Evet. Artı ürün oluşacak. Bu artı ürün neye neden olacak? Ticarete neden olacak. Çok güzel. Ticaret benim etkileşim aracım olacak mı?
Evet.
Farklı toplumlarla etkileşime geçeceğim bu dönemde. Evet, ticaret oldu. Ticaret benim etkileşime neden oldu. Artı ürün, fazla ürün kalacak. Ben bunu ticaret yapacağım. Ama bunu neyle yapacağım?
Takas.
Takas yoluyla arkadaşlar. Yine de ne oldu? Farklı toplumlarla etkileşime geçmene neden oldu mu? Evet. Neolitik dönemde kalan önemli yerleşim yerleri var. Diyarbakır, Çayönü, Konya, Çatalhöyük, Şanlıurfa, Göbekli Tepe değil mi? Göbekli Tepe ilk mabettir biliyorsunuz. İlk tapınağın olduğu yer olarak çıkar karşımıza. Neolitik dönem önemli arkadaşlar. Neolitik dönem anlaşıldı mı? Burada üretici bir toplum olduğunu gösteren bir diğer özelliğimiz var. Ne yapılıyor arkadaşlar?
Çanak çömlekler yapılıyor. Paragrafta çanak çömlek mi geçti? Üretici topluma. Çünkü burada ne yapılacak? Toprak alınacak. Toprak alınıp işlenecek mi? Evet. Isındırılacak mı? Evet. Sonra bana neyi verecek? Çanak çömlek. Liften kıyafetler yapılacak. Liften kıyafetlerin yapılması yine üretici bir toplum olduğunu gösterir mi? Evet. Bize üretici toplum olduğunu gösterir. Saban, tarım, ilk köy, ilk şehir, takas sürü, artı ürün, ticaret, çanak çömlek, liften kıyafetler. Saydığımız şehirler de yine o şekilde. Görsel sorulara dikkat. Görsel sorularda yorum yaparken mesela burada ilk kez ne oldu? Hayvan evcilleştirildi. Hayvan niçin evcilleştirildi arkadaşlar? Çünkü ben bunu tarım için, kendi çıkarı için kullanacak değil mi? Tarım ile uğraşanlar. Öküzü ne yapacak? Tarımda çift sürecek değil mi? İlk hayvan evcilleşmesi. Amaç ne hayvanların evcilleşmesinde? Tarım için kullanmak. Hayvan evcilleştirildi. Anlaşıldı mı? Evet. Neolitik dönemde hızlıca bitirelim arkadaşlar. Demek ki ilk saban bulundu. Saban neydi? Tarım aletiydi. Tarım aleti varsa yerleşik hayat diyoruz. Bir de arkadaşlar mesela ilk kez bu paragrafta anlatır. Buğday tanelerine rastlandı. Yerleşik hayatı gösterir mi? Gösterir mi?
Gösterme.
Göstermez. Çok güzel. Neden? Çünkü bizim evimizde de buğday var değil mi? Ama biz tarım yapmıyoruz. Ama tutup senin evinde saban bulunursa, tarım aleti bulunursa yerleşik hayata tarım yaptığını gösterir mi? Evet. Ama yanlış buğday tanesi derse, evcil buğdaylar derse ben o buğdayı neden almışım? Tarım yapabilmek için değil mi? Unutma. Sulama kanalı varsa tarımdır. Tarımı ve yerleşik hayatı gösterir. El değirmeni varsa arkadaşlar yerleşik hayatı göstermez. Çünkü taşınabilir bir şey değil mi? O göçebeyi gösterir. Ama büyük su değirmenleri derse yerleşik hayatı gösterir. Taşınabilir eserleri söylüyorsa göçebedir. Ama taşınamayan eserleri söylüyorsa yerleşik hayatın özelliğini gösterir. Anlaşıldı mı?
Evet.
Sabana düşmeyin ve tarım, mesela buğdaydan diyor, mısırdan bahsediyor, bu tarım ürünlerini tanıdığını gösterir. Ancak yanlış buğday tanesi ise demek ki ekmiş, o yanlış değil mi? O işi yapıyor. Tarım, yerleşik hayatı gösterir. Onlara da dikkat edelim. Kullanılan araç gereçler ne yapıldı? O dönemin isimlendirmesinde etkili oldu. Gelelim maden devrine arkadaşlar. Şimdi bir şey sona doğru söyleyeceğim, onu yapacağız arkadaşlar. Şurada bakır devri. İlk işlenen maden hangisi? Bakır. Neden? Çünkü kolay işlenebildiği için ilk işlenen maden oldu arkadaşlar. Kolay işlenebildiği için. Genelde bakırdan süs eşyalarına rastlanır. Bakırdan süs eşyası yapıyor. Süs eşyalarına rastlanır. Bakırdan yapılmış süs eşyalarına bakırın kullanılmasının temel nedeni kolay işlenebildiği için.
Bakır kullanılmıştır arkadaşlar. Çorum, Beyce Sultan en önemli yerlerdir ve Alacahöyük arkadaşlar. Çorum Alacahöyük'te bakır dönemine ait güzel eserlere rastlanmış. Tunç devrinde arkadaşlar bakır ve kalayın karışımı ile elde edilmiştir. Daha dayanıklıdır bakıra göre. Şurada site adı verilen şehir devletlerine rastlanacak. Artık yavaş yavaş büyüyecek mi? Evet, şehirleşme olacak ve kurumsallaşma olacak. Site adı verilen şehir devletlerine rastlanır. Şu demire gelelim. Demir önemli arkadaşlar. Ne dedik? Demir varsa savaşçı bir toplum yapısını gösterir mi? Evet. İşte burada demir varsa arkadaşlar ilk imparatorluklar oluştu mu? Evet, ilk imparatorluklar oluştu. İmparatorluk varsa arkadaşlar nedir? Sömürgecilik yaygınlaştı mı? Evet, sömürgecilik daha da yaygınlaştı. Sömürgeciliğin yaygınlaşmasıyla birlikte arkadaşlar ne oluşacak? Ticaret uluslararası alana dönecek. Şurada ticaret neydi? Bölgeler arasında hafifti. Ama şurada uluslararası ne olacak? Ticaret yaşanacak. Uluslararası ticaretin yaşanmasıyla etkileşim daha da hızlanacak. Özellikle arkadaşlar savaşçı bir toplum yapısını gösterir. Artık kapitalizm gelecek. Savaşçı bir toplum yapısı. Demir dönemin sonlarında yazının bulunması ile hangi dönem sona erecek? Tarih öncesi dönem sona erecek. Tarihi devirler başlayacak. Örneğin sana bir paragraf sorusu hemen hazırlayalım. Ne dedim? Yapılan kazılar sonucunda tunçtan rastlanmış, tunçtan aletler üzerinde yazı rastlanmış diyor, değil mi? Yazıya rastlanmış, kitabeye rastlanmış. Biz hangisine ulaşılabilir dediğinde Tunç devrinde yazıya geçmiştir diyebilir miyiz? Evet, diyebiliriz.
Evet diyebilirim.
Normalde demirde geçiyor değil mi yazıya?
Evet.
Ancak paragraf öyle hazırlanmış. Yapacak bir şey yok. Tunç devrinde yapılan kazılar sonucunda o dönemde yazıya rastlandıysa sen Tunç devrinde tarihi devirlere geçti diyebilirsin. Bilgi yanlış olabilir ama sana paragraf onu vermiş. Normalde yazı hangi dönemin sonunda buldu?
Demir.
Demir devrinin sonunda yazının bulunmasıyla tarih öncesi dönem sona erdi. Tarihi devirler başladı. Buna dikkat. Tarih öncesi dönemde kullanılan araç ve gereçlerin sıralamasına dikkat edin. Önce neyi kullanıyoruz?
Taş.
Taşı. Sonra neyi kullanacağız? Şurada ne yaptık? Tarım yaptık. Şuraya bir dikkat edelim. En alt katmanda ne var? Taş var. Sonra ne var arkadaşlar? Toprak var. Nerede toprak? Şu Neolitik'te tarım yaptım değil mi ben?
Evet.
Tarım yaptıysam o toprağı gösterir mi?
Evet.
Evet, toprak. Sonra ne var? Şu maden tek de verebilir, sıralayabilir. Bakır var.
Bakır.
Sonra ne var arkadaşlar? Tunç var.
Tunç var.
En son ne var?
Demir. Demir.
Demir var arkadaşlar. Şuna bir dikkat edelim. Şimdi böyle bir paragraf sana verildi. Ne diyelim? Mesela der ki Diyarbakır Çayönü'nde yapılan kazılar sonucunda en alt katmanda taştan baltalara rastlandı. İkinci katmanda çanak çömleğe rastlandı. Çanak çömlek neydi? Topraktan değil mi?
Evet.
Demek toprak. Üçüncü katmanda bakırdan eşyalara rastlandı. Üçüncü katman, dördüncü katmanda tunçtan heykellere rastlandı. En son katmanda demirden kılıçlara rastlandı. Değil mi?
Evet.
Biz bunu bir yorumlarsak ben diyebilir miyim? Tarih öncesi dönem, tarih öncesini işliyoruz ya.
Evet.
Tarih öncesi dönem sırası ile yaşanmıştır diyebilir miyim? Evet, sırası ile Yaşanmıştır.
Evet.
Sırası ile yaşadığı için arkadaşlar ben diyebilir miyim bu toplum etkileşime kapalıdır? Evet, hepsini sırasıyla yaşadı. Çağ atlamadı. Etkileşime açık olan toplum ne yapar? Taştan tunca zıplar. Mesela yapılan kazılarda taştan yapılmış baltalara rastlanıyor ilk katmanda. İkinci katmanda tunçtan heykellere rastlanıyor. Bu ne oldu? Etkileşime geçti. Bu toplum ne oldu? Çağ atladı. Dönem atladı değil mi? Bu toplum ya ticaret yapmıştır, ya göç yapmıştır, ya savaş yapmıştır. Ama şu toplum hiçbir şey yapmamıştır. Taş, toprak, bakır, tunç, demir hepsini sırasıyla yaşamış. Yapılan kazılar sonucunda ortaya çıkar. Tarih öncesi sırasıyla yaşamış mıdır?
Evet.
Evet. Bu toplum gelişmemiş toplum da diyebilirsin değil mi? Niye? Etkileşim yok. Niye kitabe bulmadım ben? Sırasıyla yaşamıştır. Etkileşime nedir?
Kapalı.
Etkileşime kapalı bir toplumdur arkadaşlar. Kapalıdır. Değil mi? Farklı topluluklarla etkileşime geçmemiştir. Bu toplumda tarih öncesi diyebiliriz değil mi? Eğer şurada bana kitabelere rastlandı deseydi, kitabelere rastlandı deseydi, anıtlara veya yazıtlara rastlandı deseydi, kitabe bilme epigrafyada değil mi? Yazı var üzerine. Kitabelere rastlandı deseydi, ben diyebilir miyim tarihi devirlere geçmiştir?
Evet.
Evet.
Evet, tarihi devirleri yaşamıştır veya tarihi devirlere geçmiştir. Çünkü tarihi devirler neyle başlıyordu arkadaşlar? Yazı ile başlıyordu. Anlaşıldı mı? Çok güzel. Demek ki gelelim bir diğer kazı yerini inceleyelim. Urfa olmasın. Gelişmiş bir neresi olsun arkadaşlar?
Urfa.
Mesela Şanlıurfa'da yapılan bir kazı sonucunda diyelim. İlk katmanda taştan ne bulsun? Taştan baltalar. İkinci katmanda direkt bakırdan süs eşyalarına rastlandı. Üçüncü katmanda demirden mızraklara, aletlere rastlandı. Çanak çömleklere rastlandı. Sonra ne diyelim arkadaşlar? Direkt kil tabletlerine rastlandı. Kil tabletlerine. Şimdi iki yorum yapabilirsin. Bu topluluk ya büyük bir doğal afet yaşamıştır, hepsi karışık oldu değil mi? Ya da arkadaşlar etkileşime açık bir toplumdur. Farklı topluluklarla etkileşime geçerek gelişmiştir. Taştan neye atlamış? Bakıra. Değil mi? Şuradan şuraya atladı.
Evet.
Taştan bakıra geçtiği zaman gelişir mi? Evet, bu dönemlere atladı. Gelişmiş bir toplum yapısını gösterir mi? Evet. Bunu bir yorumunu yapalım. Biz diyebilir miyiz? Tarih öncesi dönem sırası ile yaşanmamıştır.
Evet.
Evet.
Diyebiliriz.
Tarih öncesi dönem sırası ile yaşanmadı. Yaşanmamıştır. İkinci bir yorumu yapalım arkadaşlar. Ben diyebilir miyim bu toplum tarihi devirlere geçmiştir? Evet. Niye? Kil tabletleri var. Tarihi devirlere geçilmiştir. Tarihi devirler.
Ben diyebilir miyim? Etkileşime açık bir topluluktur.
Evet.
Evet. Ya ticaret, ya göç, ya savaş yapmıştır.
Savaş.
Yani etkileşime nedir? Etkileşime açıktır arkadaşım.
Açık.
Gelişmiş bir toplum diyebilir miyim?
Evet.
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 Gelişmiş bir toplum yapısı, gözü kör. Şimdi gelelim gençler. Demek ki etkileşim araçlarımıza dikkat. Neymiş? Ya ticaret, ya göç,
Göç.
Yes.
ya da savaş. Değil mi? Bunlar toplumlar arasındaki tarih öncesi dönemin etkileşim aracıdır. Paragrafta bir tane ticaret mi gördün? Bir kelime göç mü geçti? Öncüllerden hangisini alacaksın? Etkileşime geçmiştir. Etkileşime açıktır diyeceksin. Tamam, o öncül cepte olsun. Anlaşıldı mı tarih öncesi dönem?
Evet.
Görsel sorulara dikkat edeceksin. Şu kazılar sonucunun sıralamasına. Aşağıdakilerden hangisinde tarih öncesinin sırasıyla yaşanan bir toplumun kullandığı araçlar diye söyleyebilir sana. Şurada toprak der, sonra ne der? Taş der, sonra maden der. Değil mi? Bu seni düşürmesin. Önce toprak değil arkadaşım. Önce taş. Ama sana taş, toprak, maden deseydi işte bu doğrusu olurdu değil mi? Ya da sonra tutar bakır der, değil mi? Taş der, demir der. Bu da yanlış değil mi? Dur, önceliğim ne olacak? Taş olacak. Sonra fiziksel, kimyasal çözünürlüğü ile birlikte toprak. Sonra en son maden oluşacak arkadaşlar. Anlaşıldı mı?
Evet.
Evet.
Aynen. İmparatorlukların ortaya çıktığı, sömürgeciliğin yaşandığı, uluslararası ticaretin yaşandığı, savaşın olduğu, yazının bulunduğu dönem hangisidir?
Demir devri.
Demir devridir arkadaşlar. Yazısız dönem tarih öncesi dönem. Bir son soruyla kapatalım. Ne demiştik? Tarih öncesi dönemi araştırılmasında en fazla kullanılan yardımcı bilim dalı hangisidir?
Arkeoloji.
Arkeoloji. Ya sesli arkeoloji.
Arkeoloji.
Evet.
Arkeoloji.
Paleografya dese alır mıyım? Hayır.
Hayır.
Paleografya yazı bilimi. Tarih öncesinde ne iş var?
Yazı Yazı yok.
Mesela sana dese arkeoloji alırsın. Değil mi? Çünkü o kazı yapıyorsun. Tarih öncesi dönemin aydınlatılmasında en çok yararlanan yardımcı bilim dalımız neymiş?
Arkeoloji.
Arkeoloji.
Oloji.
Biraz yardımcı bilim dallarından bahsedelim. Arkeoloji neydi? Kazı bilimi.
Hazırım.
Epigrafya, kitabe bilimi.
Bilimi.
Epigrafya sadece kitabe deme. Kitabe bilimi, anıt bilimi, abide bilimi, yazıt bilimi.
Anıt bilimi.
Tutar sana kitabe demez, anıt der. Anıt demez, abide der. Orhun abideleri değil mi? Yazıt der. Epigrafya, hepsi epigrafyadır.
Epigrafi yazı.
Epigrafyayı aldığın yerde paleografyayı da alır mısın?
Evet.
Evet. Niye? Çünkü yazı bilimi değil mi?
Evet.
Kimya karbon 14 metoduyla buluntuların yaşını hesaplar. Değil mi arkadaşlar? Başka ne vardı? Coğrafya yer bilimidir.
Yer bilimi.
Antropoloji ırk bilimidir.
Bilimi.
Epigrafya kitabe bilimidir. Arkeoloji kazı bilimi. Kültür bilimi vardı.
Etnografya.
Kültür bilimi, etnografya güzel.
Etnografya.
Irk bilimi vardı.
Arkadaşlar kanalımızı takip edip abone olmayı unutmayalım.